İskenderun Belediye Başkanı Fatih Tosyalı, Başkan Yardımcıları Mehmet Ali Dokuzoğlu ve Ahmet Keskin'le birlikte vatandaşların da katılım gösterdiği kahvaltıda Dumlupınar Mahallesi Muhtarı Alaaddin Karadal ile Muradiye Mahallesi Muhtarı Ömer Faruk Bilgili'nin misafiri oldu. Kahvaltı programına aynı zamanda mahallede Arçelik Beyaz Eşya mağazası olması nedeniyle İskenderun Belediyesi C H P'li Meclis Üyesi Bülent Kırmızıoğlu da katıldı. Dumlupınar ve Muradiye Mahalle Muhtarları Alaaddin Karadal ve Ömer Faruk Bilgili, kentin dört bir yanına yapılan hizmetlerden, kent disiplininin sağlanmasından dolayı Başkan Tosyalı'ya teşekkür ederken, sorunların aciliyet durumuna göre çözüme kavuşturulmasının da gayet adaletli olduğunu ifade ettiler. Halkın yakın ilgisi karşısında yapılan hizmetleri, asfalt ve kaldırım çalışmalarını ve hayata geçirilecek projelerini anlatan Başkan Tosyalı, herkesin rahatlıkla kullanabileceği yol ve kaldırım çalışmalarını sürdürmekte kararlı olduğunu belirterek, yol ve kaldırım işgali yapan esnaflara da kesinlikle taviz vermeyeceklerini söyledi. Asfalt ve kaldırım taşı ihalelerinde halkın parasını korudukları ve en uygun fiyata ihale yaptıklarına vurgu yapan İskenderun Belediye Başkanı Fatih Tosyalı, borçlanmadan belediyenin öz kaynaklarıyla hem borç ödeyip hem de hizmet üretmek başarısını gösterdikleri için mutlu olduğunu söyledi. Türkiye'nin en uzun bisiklet yolu projesinde toplam altmış kilometre hedefi koyduklarını belirterek, bisiklet yolunu Arsuz Nardüzü Mahallesi sınırlarında konuşlandırılan Expo alanına kadar götürmeyi amaçladıklarının altını çizdi. Başkan Tosyalı içinde metruk binasıyla atıl duran eski itfaiye binası alanında çok amaçlı salon planlamasına başladıklarını müjdeledi. Birçok mahallede çocuk parkları, vatandaşların vakit geçirebilecekleri alanlar olmadığını belirten Başkan Tosyalı, çocukların hem keyifle oynayabilecekleri hem de okuma salonlarında kitap okuyabilecekleri alanlar yaratmaya başladıklarını söyledi. Uzun yıllardır hizmet görmeyen mahalleler olduğunu öğrendikçe çok üzüldüğünü belirten Başkan Tosyalı, asfalt ve kaldırım çalışması yapılan birçok mahallede halkın mutluluğunu gördükçe hizmet etme azminde artış olduğunu ifade etti. Vatandaşların şikayet ve taleplerini de dinleyen Başkan Tosyalı, Dumlupınar Mahallesi yüz doksan altı Sokak Eski Cuma Pazarı üzerinde damacana su toptancıları ile gıda toptancılarının trafiği engelleyen, kaldırım işgali ile gürültülerine engel olacak her türlü cezai işlemi uygulayacaklarının sözünü verdi.